Merhaba, karaciğer yağlanmasından bahsediyorum ama alkole bağlı olmayan karaciğer yağlanması. Alkol de karaciğer yağlanması yapıyor ama konumuz o değil. Şimdi karaciğerde yağın bulunması aslında oldukça yoğun bir durum. Batı ülkelerde yüzde yirmi beş otuza kadar. Ama karaciğerde yağ artı karaciğer enzimlerinde bir yükseklik olduğu zaman bu çok daha önemli bir durum. Çünkü fibroz, yani o karaciğer içerisinde bir sertlik yol açabilir, siroza yol açabilir, karaciğer yetersizliğine ve karaciğer kansere kadar devam edebilir. Bundan dolayı oldukça önemlidir. Ve genellikle de kilonun orantılıdır. Aynı zamanda da bu hastalarda metabolik sendromlar dediğimiz diyabet ve diğer kardiyovasküler hastalıklar da vardır. Ama bunu, bunun teşhisi e, biyopsiye gerek yoktur genellikle. Ultrason ve e, laboratuvar, yani karaciğer fonksiyon testlerine bakarız. Tedavisi kilo vermektir. Vücut kilonun yüzde beş ile yedi, bazı durumlarda yüzde onuna kadar kaybetmemiz gerekir ki bu enzimler tekrar düşsün ve bu uzun vadedeki komplikasyonları önleyelim. Yani hayat tarzımızda bir modifikasyon. İlacı yoktur. Bir sürü araştırmalar vardır. Önümüzdeki seneler ilaçların çıkmasını bekliyoruz. Ama şu an için yağ kızartma, baharat gibi unsurlardan uzak durmak, spor yapmak, iyi yaşamak, kilo vermek. Teşekkürler.